Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Gezi İsyanı iki bin on üçün Mayıs ayında başlamıştı. Mesele ağaç değil Erdoğan demişlerdi. FETÖ ve C H P Erdoğan'ı tasfiye için birlikte harekete geçmişlerdi. En ön safta tabii ki hain ajan Kemal Kılıçdaroğlu vardı. FETÖ ise C I A ve Mossad'ın desteğiyle içimizdeki hainlerle birlikte isyanı daha da büyütüyordu. Savcı Mehmet Selim Kiraz Gezi'de FETÖ'nün rolünü tespit edince biliyorsunuz öldürülmüştü. İsyancılar Erdoğan'ın gitmesini istemişti. Reis dik durdu ve asilere boyun eğmedi. O tuzak da böylece Allah'ın yardımıyla bozulmuş oldu. on yedi yirmi beş Aralık ve on beş Temmuz darbe girişimlerinde de Erdoğan'ı indirmek istediler. Ona da millet izin vermedi. Şimdi hem reis hem de Türkiye hedefte. Biliyorsunuz Erdoğan'ın çılgın projesi olan ve ülkemize çok büyük bir adım attıracak olan, çok büyük bir gelir kaynağı olacak Kanal İstanbul üzerinden C I A ve Mossad desteğiyle tekrar bir ikinci Gezi isyanı hazırlamak istediler. Kimler? FETÖ ve C H P. İş o zaman Ekrem İmamoğlu'na verildi. Ekrem İmamoğlu demişken biliyorsunuz onun hakkında çok video yaptım. O videoları lütfen dikkatlice dinleyin, izleyin ve paylaşın. Ekrem İmamoğlu büyük bir projedir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine yetiştirilmiş ve yakın zamanda koltuğu devralacak olan Ekrem İmamoğlu. Kanal İstanbul'a karşı insan zinciri kurmakla işe başlamıştı. Tezgahın görünen yüzü böyleydi ama arka planda C I A ve Mossad vardı. Amerikan ve İsrail istihbaratı isyancıları sıkı şekilde eğitip örgütledi. Hatta silahlandırmıştı. Beşinci kolcular ile Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel gibi isimlere de ortamı germe işi verildi. A B D portakalı yalanlarla tezgahı destekledi. Niyetleri yine Erdoğan'ı kendilerince yemekti. Tabi malum hastalık bu işi biraz öteledi. Millet olarak uyusaydık kıyamet kopardı. C I A ve Mossad'ın toplum mühendisleri bu virüs üzerinden ölümü kullanmaya başladılar. Diğer taraftan Pensilvanya C H P'li belediyelere çalışmayın talimatı verdi. Bu işin FETÖ'ye yaraması için virüsün yayılması ve ölümlerin artması lazım. Erdoğan ise AK Parti'den uzaklaştırılmalı. Yerine FETÖ'ye esir olan, P K K ile savaşmayan, A B D ve Avrupa Birliği politikalarına teslim olan, darbelere direnmeyen bir AK Parti gelmeli. FETÖ ve C H P işte buna çalışıyor.
Kılıçdaroğlu yönetimindeki C H P, payandası İYİ Parti, onların yol arkadaşları Davutoğlu, Babacan ve Gül FETÖ'ye destek veriyor. Hiç düşündünüz mü? on yedi yirmi beş Aralık operasyonu Babacan'a, Gül'e ve Davutoğlu'na niye dokunmadı? Neden? Çünkü bu reise yönelik bir kıskaçtı. Hakan Fidan'ı bile tutuklamak istediler. Davutoğlu Fidan'ı MİT'ten tasfiye etmek için milletvekili yapmaya kalkmıştı. Aslında sır burada saklı işte. Davutoğlu Hakan Fidan'ı neden milletvekili yapmaya çalıştı? Çünkü öyle emir aldı. Bir numaralı İngiliz ajanıdır. MİT'e çekilen operasyon sırasında Ahmet Davutoğlu Adana'daydı. Bu bir tesadüf müydü? İmamoğlu otobüs seferlerini azalttı. İşe gitmeye mecbur olanları az sayıdaki otobüslere tıktı. Hem de virüs bu kadar hızlı yayılırken FETÖ'nün Erdoğan'ın gitmesi için koronadan çok insanın ölmesi lazım sözüyle bunun bir bağlantısı var mı? Ya Bay Kemal'in siz avukatınızım diyerek sokağa çıkanlara gaz vermesi? Biliyorsunuz yakın zamanda Sedat Peker'in ortaya atılması ve Sedat Peker'in tamamen Kürt ve Türk, Alevi ve Sünni savaşı çıkarmaya çalışması, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde C I A ve Mossad ve FETÖ'nün işbirliğiyle ülkedeki kritik noktalardaki bakanlar, yani Süleyman Soylu'yu hedef alması, onlar üzerinden Erdoğan'a yavaş yavaş yürümesi. Bunlar hepsi bir projeydi. Kimin projesi? C I A ve Mossad'ın projesiydi. Orman yangınlarında tamamen muhalefetin direkt hükümete yüklenmesi. Bunun haricinde hiçbir şey yapmaması ve konuşmaması, tamamen hükümeti sorumlu tutması. Hep bu planın, bu projenin bir parçasıydı. Boğaziçi Üniversitesi eylemleri hepsi aynı dediğim gibi bunların planlarının, projelerinin birer parçası. Tamamen ülke kaosa sürüklenmek isteniyor. Yine yakın zamanda her bir taraftan FETÖ'cü troller ve FETÖ'cü gazeteciler tarafından ortaya atılan bir yalan, bir sahtekarlık. Neydi? Erdoğan hasta, artık yürüyemiyor. Böyle bir yalan atarak insanların gözünde Erdoğan'ı artık işe yaramaz, hasta ve ne konuştuğunu bilmez, canlı yayında uyuyakalıyor algısı oluşturarak insanları Erdoğan'a karşı soğutup artık başka bir parti seçeneği, başka bir lider arama seçeneğine zorladılar. yüz yirmi sekiz milyar dolar yalanıyla da yine aynı şekilde Erdoğan'ı yıpratma projesini hayata sürdüler. Kendileri tarafından, kendi milletvekilleri tarafından bile anlaşılan, yani AK Parti'nin yüz yirmi sekiz milyarın nereye gittiğini, nasıl harcandığını anlattıktan sonra kendi içlerinde anlayıp hatta daha ne soruyorsunuz diyenlere rağmen Kemal Kılıçdaroğlu, Canan Kaftancıoğlu, Ekrem İmamoğlu her yerde ilanlar asarak yüz yirmi sekiz milyar nerede gibi büyük bir provokasyona adım atmışlardı.
Ekrem İmamoğlu'nun yine yakın zamanda Yunanistan'daki atalarını ziyaret etmesi yine bu projenin bir parçası. Yeni emirler oradan alıyor. Oraya gelen ajanlar tarafından Ekrem İmamoğlu tamamen bilgilendiriliyor ve yönlendirilip desteklenip Türkiye'ye tekrar gönderildi. Esen rüzgardan, düşen yıldırımdan, her türlü doğal afetten Erdoğan'ı sorumlu tutmaları bu zihniyetin ne kadar karaktersiz, kişiliksiz ve ahlaksız olduğunu gösteriyor. Bunlar ve bunları destekleyenler öyle bir akıl tutulması yaşıyorlar ki dünyada eşi benzeri yok. Çünkü doğal afetleri bile Erdoğan'ı yıkmak ne kadar karaktersiz olduklarını, ne kadar biçare olduklarının göstergesi. Bunlar seçimle hiçbir zaman Erdoğan'ı deviremediler. Yine Allah'ın izniyle deviremeyecekler. Türlü türlü oyunlar yaptılar. Türlü türlü oyunlar yapıyorlar. Şimdi de dört bir koldan, hem içeriden hem dışarıdan bir kaos ortamı yapıp iç savaşa Türkiye'yi sürüklemek istiyorlar. İşte Biden'ın bunları desteklemesi, Biden'ın muhalefete destek vermesi hep bunların göstergesi. Şu anda Yunanistan'ın Fransa ile attığı adım çok tehlikeli bir adım. Yani Türkiye'yi her taraftan kuşatıyorlar, kuşatmışlar, kuşatacaklar da. Bu hiç değişmeyecek. Önemli olan bizim içimizdeki birleşme gücü, bizim içimizdeki düşünce gücü ve hareket etme gücü. Biz bunları toplu bir şekilde hep birlikte yaparsak kimse Allah'ın izniyle bize zarar veremez. Ama içimizdeki bu hainlere, bu ajanlara eğer kanıp da bunların attığı yalan ve iftiraları araştırmadan, sorgulamadan inanıp ona göre hareket edersek işte o zaman kendi bindiğimiz gemiyi kendimiz batırmaya çalışmış oluruz. O yüzden akıllı, uyanık olmamız gerekiyor. Evet dostlar, videoyu bitirdim. Şimdi sizden ricam lütfen videoyu her yerde paylaşalım. Hepiniz Allah'a emanet.